Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Şimdi ev yapacağız arkadaşlar. Evimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi evimiz kocaman büyük olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evimizi yapmaya başladık. Hemen şurada geziyor arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Videoyu durdurmuyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu şöyle şuraya atalım. Şimdi arkadaşlar evimiz hazır. İki kapı girişi burada mesela arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evimizin üst taraflarında yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar evimiz büyük oluyor. Bir katlı yapacağım çünkü daha fazla vaktim yok. Hayatta kalmaya çok arkadaşlar. Ben de üç katlı yapacağım. Üç katlı ev yapmayacağım ben arkadaşlar. Üç katlı dediğimiz zaman çok zor olur üç katlı. Şimdi arkadaşlar buradan kapı seçelim. Mavi kapı seçelim arkadaşlar. Koyalım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya devam edelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Merhaba, vallahi ben de öyle söyledim.
Şimdi arkadaşlar şimdi yapalım.
Yani bakacağım zaten üç ay, üç ay yeni
Şimdi yapalım arkadaşlar. Hemen yapıyoruz.
Yani üç ay ne üç ayda bakayım ne oluyordu, ona göre ona da bir şey.
Hemen yapalım arkadaşlar. Yapıyoruz yapıyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar evimiz hazır olduğunda size haber veririm arkadaşlar.
Annen nasıl oldu? Sen arayamadım.
Evet, bakın arkadaşlar. Oldu bile arkadaşlar. Evi yaptım.
Ay yavrum, Rabbim şifa versin.
Şimdi arkadaşlar kapısı da hazır.
Bu Hasine hala. Ya,
Bu hazır değil. Şimdi, şimdi buradan itibaren kendime göstereyim. Zaten eşyalarımı seçtim arkadaşlar. Şimdi buradan itibaren bu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz beni benim çok güzel oluyor.
ya Rabbim şifa versin.
E, ev videosu çekelim arkadaşlar.
Ya vallahi aynen öyle.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Ama bir, vallahi iyidir, o da evdedir.
Abone olun.
Birkaç gün yeni geldi, o da dışarıdaydı, işteydi.
Abone olun. Like atmayı da unutmayın. Lütfen.
Yo, iyidir o evde vallahi. Ben de annem bile gelmiştim buraya.
Şimdi
Fatma'yla. Vallahi iyidir, ne yapsın, o da çocuklarıyla uğraşıyor.
Şimdi arkadaşlar şunları koyalım.
Öyle düğün paylaştı.
Arkadaşlar şimdi şunlar şuradan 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 arkadaşlar evimiz harika olacak.
Amin, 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 amin.
Evet, bütün şeylerini yapacağız.
Bizim
Sonra gerisi de kolay arkadaşlar.
ama uğrasaydım bir şey olmazdı. Biz zaten on iki bire kadar uyanırdık vallahi.
Eşyaları koyalım.
Vallahi okula yakındır. Bizim okulu bilir mahallede.
Şimdi arkadaşlar yapalım yapalım.
Bizim evin bayağı aşağısında.
Yap yap koy. Şimdi yapalım bir daha.
He he Berivan'a hemen İmza sokağında daha çok Berivan'a yakındır.
Şimdi arkadaşlar şurayı da kıralım.
He. Bana yakın değil, benden de biraz uzak valla.
Arkadaşlar
Daha uzak. Düşün Berivan o sokağın başında, o da okulun sonunda.
şimdi arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Köşesinde. Ahmet Kültür.
Like atmayı unutmayın.
He, o çok.
Abone olmayı da unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
He, he, aynen öyle.
Like atın.
He, oraya çok yakın. Kızdan he he çok şükür kovdu. Hiçbir şey yok, hiçbir şey, her şey.
Şimdi arkadaşlar yatma sıramız geldi.
Şimdi yetecek kadar.
Şimdi arkadaşlar yatağımızı alalım. Koyalım yatalım. Şimdi arkadaşlar
Bilmiyorum vallahi.
yatıyoruz.
Kısmet, insan bilmiyor yarın ne olacağını belli.
Kalktık.
Evlattır, alttan atılmaz, satmaz satılmaz, mecbur sahip çıkacaksın, mecbur arkasında duracaksın.
Şimdi arkadaşlar buraya yataklarımızı koyalım. Şöyle arkadaşlar burayı koyalım.
Bilmiyorum yani. Yapamam. Ne yok.
Buradan itibaren böyle yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen Allah için arkadaşlar. Lütfen diyorum.